Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir Zula Mobile videosuyla karşınızdayım. Oyunun beşinci seviyesine geldiğimizde Çanakkale ölüm maçı modunda oynayıp sonra ne yapmamız gerektiğini düşünecektik. Bakalım ne olacak? Final mi yapacağız? Ölüm maçını bir kere ben oynadım. Fena değil. Ancak bunu da sizin görmenizi istiyorum. Gerçekten iyi bir alan. Ee, daha fazla rakip öldürme şansına sahip olabiliyorsunuz. Ama buradaki oyuncular daha iyi, onu söyleyeyim. Neyse, geçelim bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Ben de merak ediyorum. Sadece bir kere oynadım. Bir kereden bir, ne olur ki? Pek çok bir şey anlayamadım. Bakacağız. Deneyelim. Bu arada yeni bir güncelleme gelmiş herhalde. Ee, Ramazan güncellemesi. Ee, gördüğünüz gibi arkada hoş geldin on bir ayın sultanı yazıyor. Normalde burada Çanakkale türküsü falan çalıyordu. Normal oyunda. Bu sefer ee, Ramazan ilahisi çalıyor herhalde arkada. Bilmiyorum. Böyle bir ilahi var mı? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Normalde Ramazan'la ilgili bir şeyse ilahi çalması lazım. Bu korku filmi müziği de nereden çıktı diye düşünmeden edemiyorum. Yani Zulapas gittikçe saçmalıyor <laughs> arkadaşlar. Diyorum ki yani daha saçma nasıl olabilir ki diyorum. Yani diyorum ki yani daha kötü olamaz herhalde diyorum. Yani bu güncellemede bayağı bir şey güzelleşmiştir diye t-, tahmin ediyorum. Daha güzel olan şeyi daha kötü yapıp önümüze sunuyor yani. Deneyelim. Başladı. Emanetimizi alalım tabi. Evet, ilk ölümümüzü gerçekleştirdik. Sağlam bir rakibe denk geldik gibi duruyor.
Tam kafadan. Katil avcısı.
Yerdeki silahı deneyelim bakalım. Burada biz tutamıyor muyuz?
Lider katili.
Oha. Dayıyı kes. Yani yeni güncellemeden sonra biraz daha kötü olmuş gibi hissettim ama. Ya burada pusalım arkadaşlar. Yeni çaldım lan. İçeri dalalım. Bir bomba sallayalım. Oğlum, oğlum bana niye bomba sallıyorsun? Allah razı olsun.
Aleykümselam.
Da, arkalayacağım onu.
İki kişi.
Yes.
Lider katili.
Arkalamak kadar keyiflisi yok lan. Şuralara çıksak. Gel lan gel lan. Kral gitme oraya, ne yap? Bu Jack Nicholson kı kı kılıklı adam beni ikide bir arkalıyor. Onu az önce öldürmüştüm galiba. Ama adamın arkalaması harbiden de kuvvetliymiş.
Bunlara. Bu oyunda şöyle de bir durum var. Hani kötü oynuyorsanız, gerçekten yeni başladıysanız, ekibiniz de fena değilse, benim gibi mesela orada kalsaydım ölmemiş olacaktım. Ne oldu? Adamlar yirmi altı yaptı. Pusarak da kazanabilirsiniz yani, böyle bekleyin mesela.
Tam kafadan.
Yani hep sen mi arkalayacaksın?
Kelle avcısı. İki kişi.
Hep siz mi arkalayacaksınız lan? Gene burada pusalım arkadaşlar.
Üç kişi. Lider katili. Kasap.
Bak ya ya. Burada kasalım, cam da olsun. Gene ben aynı taktiği yapacağım. Buradan gideceğim ve arkalayacağım hemen. Bak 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 bak. Ya aldığım A K'nin mermisi yokmuş ya.
Lider katili.
Bu kadar ya. Belali.
Maçı kazandın.
Belali tek başına yirmi altı kişi almış. Helal olsun. F M on bir ben yedi kişi. Yok, dokuz kişi öldürmüşüm. yedi kere ölmüşüm. Bu bile çok önemli. Yani ben burada mesela biraz pusmam. Burada bize oyunu kazandırdı. Çünkü arkalamaya çalıştım genelde adamları. Zaten arkalamadan öldüremem. Karşıdaki rakip iyi. Çünkü bunlar uzun zamandan beri oynuyorlar. Ben daha yeni başladım. Siz de böyle arkalamaya çalışın yani. Ee, burada iyi bir sonuç elde ettik. Mesela şu kötü. Adam on iki kişi öldürmüş. Parçalı mı ne ismi o. Ama on altı kere ölmüş. Yani eksi dört yemiş yani. Bu burada yirmi on öldüren Balbahor iyi. Ee, on bire on bir. Hiç, hiç oynamasa da olabilirmiş yani. Ee, Parda dokuz on bir yapmış. Eksi iki yemiş. Yani bunlar mesela hepsi benden fazla öldürmüş normalde. Mesela bir tane var. Gus sekiz yüz yetmiş bir. O da mesela benden aynı öldürmüş ama on iki kere ölmüş. Burada benim aldığım ar-, burada, e, artı almak önemli. bir, iki, üç, üç kişi artı almışız yani. yirmi on, yirmi altıya on iki, bir de ben dokuza yedi. Yani ben orada biraz pusmasam kaybetmiştik zaten, kırk dokuza elli. Arkadaşlar biz kaybetmedik gördüğünüz gibi, kazanmaya devam ediyoruz. Güzel, Çanakkale modunda böyle bir görmüş denemiş olduk. Oyunu sevdin mi? Daha buna karar vermedik. Ee, güzel bir oyun. Fena değil. Silahları da geçen videoda göstermiştim buradan yükseltiyorsunuz diye. Çanakkale modumuzda böyle denemiş olduk. Eğer yeniden Zula videosu çekmemi isterseniz yorumlarda belirtirsiniz arkadaşlar. Buradan böyle günlük ödüllerinizi alabilirsiniz. Ulaşamayacaklar. Tamam. Yeniden Zula videosu çekmemi isterseniz yorumda belirtirsiniz arkadaşlar. Sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hilesiz oyunlar diliyorum size.